Behram ağamıza sıkan tetikçi, sıktığım kişinin Behram Dicleli olduğunu bilseydim elimi bileğimden keser ama asla sıkmazdım diye diye alemde dolanıyormuş.
Ha baktı ki postu deldirecek. Kıvırmaya başladı yani.
Behram'ın kim olduğunu bilmiyormuş yani, öyle mi? Görünce de tanıyamamış.
Olabilir Nazan. Bizim oralardan birisi değilse tanımayabilir. Nasıl tanısın?
Teyze, insan kanına girecek kişiyi tanımak istemez mi? İnternete Behram Dicleli yazsa binlerce fotoğrafı var çocuğun.
Ya Nazan hiç güleceğim yoktu. Öyle bakalım kimin kanına gireceğim diye bakıyormuş öyle mi? Ya Nazan sen bir tetikçiden insaf mı bekliyorsun? Tetikçi ayol adı üstünde tetikçi.
Vallahi ben hiç ikna olmadım, söyleyeyim de sana.
Celal abi, bırakalım şimdi bu hikayeleri de. Bu adamı bulabilir miyiz? Sen bana onu söyle.
Biz bu rivayeti duyanlardan duyduk kahraman. Gözümüzde gördüğümüz bir şey yok henüz.
Yani bir rivayetin peşinden gideceğiz, öyle mi? Ne bir delil var, ne bir şahit var, hiçbir şey yok ama...
Konuştu gene hakim hakim.
Ama bizim alemde söylentiler boş çıkmaz biliyorsun. Mutlaka bir arkası vardır.
Ya tamam Celal abi de yani adam pişman olmuş olmamış. Ben diyorum ki geçelim bunları. Sen bana şunu söyle. Adamı bulabilir miyiz, bulamaz mıyız?
Buluruz evvelallah.
Ha?
Bizim çocuklar her taşın altına bakarlar. Mutlaka bir gören eden çıkacaktır.
Celal, o iti bulup getirip önüme atacaksın.
Emriniz başım gözüm üstüne hocam. Behram ağama sıkanı yanına bırakmayız zaten. Ben müsaadenizi isteyeyim. Daha uğrayacağımız yerler var.
Müsaade senin.
Allah'a emanet hocam. İrtibatta kalalım kahraman. Mutlaka bulacağız, merak etme.
Eyvallah.
Güle güle.
Teyze, sen bu işi adliyede çözeceksin, tamam mı? Böyle yapacağını umuyorum zaten.
Yo, umma Nazan, umma. Celal o adamı bulursa evladıma tetiği çeken o parmağı önce kırdıracağım, kestireceğim. Sonra bacağını, kolunu kırdırıp attıracağım o herifi bir kenara. Ne? Ne bakıyorsun? Sağ bıraktığıma dua et. Asıl o emri veren işi bitecek.
Yapma teyze. Yapma ne olur yapma. Katil olacaksın, yapma.
Nazan, benim oğlum bitki bitki. Makineler durduğu andan itibaren Behram yok. Niye? O emri veren yüzünden.
Oğluma kıyanın canına kıyarım. Sonrasında hapis mi olur, idam mı olur, ölüm mü olur hiç umurumda değil Nazan. Anladın mı teyzem?
İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Kahraman sen bari bir şey söyle. Yahu biz kendi adaletimizi kendimiz sağlayacaksak yasalara ne gerek var söyler misin?
Ya yeter Nazan. Git beni polise ihbar et. Teyzem oğlunu bu duruma düşürenlerin hepsinin canını alacak de git.
Yazıklar olsun ya, yazıklar olsun.
Nazan ablam.
Yok ya, biz bunu hukuk okutmayacaktık. Hakim yapmayacaktık bunu.
Teyze.
Kaç kere söyledim enişteme. Bu doktor olsun dedim. Ama dinletemedim.
Teyze tamam. Tamam. Tamam.
Kahraman. Oğlum yeter bu kadar sıkma canını. Bak Celal o adamı bulacak. Alemin altını üstünü Celal'den daha iyi bilen kimse yok. Merak etme.
Teyze ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Oylum bebeğini alsın gitsin.
Anlamadım.
Oylum bebeği alsın gitsin. Videoyu gördün. Behram kızı tehdit etmiş, öyle evlenmişler. Alsın bebeğini gitsin.
Bak işte nasıl sevmiş.
Ne?
Oylumun aşkı için katil olmayı bile göze almış benim evladım.
Ya sen ne diyorsun Allah'ını seversen teyze ya? Saçmalama ya.
Kahraman, oylumu burada zorla tutan yok. Kapı orada. Gitmek istiyorsa gitsin. Torunumu burada bıraksın ama kendisi nereye gitmek istiyorsa gitsin. Çıktı mı?
Çıktı. Takip ettirmiyorum ha. Haberin olsun.
Şimdi. Niye takip ettirmiyorsun diye soran oldu mu oğlum?
Sen de ve sen de ben seni biliyorum teyze. Seni böyle sayfa sayfa kitap gibi okuyorum ben. Celal abi arıyor.
Hı. Cevap ver.
Heh Celal abi var mı güzel haberlerin?
Var kahraman, aldık herifi.
Tamam güzel. Azmettiren kimmiş?
Bize bir şey söylemiyor. Bir tek hoca hanıma konuşurmuş.
O niyeymiş? Para mı istiyor?
Vallahi olabilir. Hoca hanım gelmeden tek kelime konuşmam diyor.
Oğlumun kanlısının ismini söylesin, ne istiyorsa vereceğim.
Tamam. Tamam Celal abi biz geliyoruz. Sen bana bir konum at.
Tamam kahraman.
Kalk, kalk gidiyoruz.
Niye terliyor bu?
Ne oluyor lan? Hoca hanımdan korkunan bu hal.
Abi ben hiç iyi değilim.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk Cemal abi, bu mu?
Bu.
Niye vurdun oğlumu?
Hocam ben yemin ediyorum bilmiyordum Behram Ağa'nın olduğunu. Bilsem.
Kes! Geç onları. Vur emrini kim verdi sana? Oğluma kıyan yiğit kim?